Daron Acemoğlu şurada doğruyu söylüyor. Ben 2013'te Türk ekonomisi uyarılırken dünyadaki en kırılgan 5 ekonomi içindeki en kırılganı diye uyarılar gelirken Mehmet Şimşek o zamanlar senede, dikkat edin bu rakama, 1,5 milyar dolarlık makam aracı, makam arabası şatafatına <laughs> bizim için çerez parası diyordu. Şimdi bugün de dikkat edin, Mehmet Şimşek kaç kere kamuda tasarruf, değil mi? Harcamaları disiplin altına alma falan diyor. Ama somut bana bir tane örnek veremezsiniz devletin tasarrufa gittiği. Dolayısıyla neye odaklanıyor devamlı bu devasa bütçe açığını kapatmak için? İşte yeni vergiler, toplanmış vergiyi bir daha alma. Böyle saçmalık olur mu? Toplamış almışsın vergiyi, ilan etmişsin sene başında motorlu taşıtlar. Ocak'ta, Temmuz'da, Ağustos'ta bir daha alacağım, Kasım'da bir daha alacağım. Yani ben ödediğim elektrik paramı ikinci defa istiyorlar benden. Ev sahibi kirayı ödemişim, yok bu ay bir kira daha ödeyeceksin. Bunu da devlet yapıyor sana. Diyor kanunla senin iyiliğin için. Bak sen ya, böyle bir yönetim olacak gibi değil. Onun için Acemoğlu doğruyu söylüyor. Yani Acemoğlu'nun söylediklerini evet, ekonomi 101 okumuş, ekonomiye girişi okumuş insanlar da bilir. Onun için bedel ödenmeye devam edecek.
<coughs>
Ha, maaş zammı ne olacak ki? Her sene yapılıyor maaş zammı. Tantanalarla kavgalar, emekliye maaş, asgari ücret artışı. Ama ne iyi oldu 2 ay sonra bu zamlardan. Allah ben çok rahat ettim, refaha erdim, daha alım gücüm arttı diyen var mı? Yok. Onun için hastalık, ekonomideki hastalık kanser. Bu asgari ücret artışı, emekliye artış yaparlarsa, işte memura zam falan filan, bunlar da ağrı kesici. Hastalığı, onun için adam diyor yapısal bir düzenleme lazım diyor. Yoksa yani hastalığın nedenlerinin bulunup tedavi edilmesi lazım.
Evet.
Yoksa ağrı kesici bu zamlar. Bir ay eve işte bir kilo et götürürsün daha fazla.
Yani maaş zamları,
İkinci ay eskisinden daha fakirleşirsin.
evet.
Somut olarak bunu bekliyor Türk milletini.
Yani maaş zamlarıyla kimsenin evine zam aslında girmiyor. Yani o zam zam değil. Son birkaç yıldır faiz arttırarak, işte ne bileyim vergi zammı getirerek de ekonomi düzelmiyor. Bunu görüyoruz. Peki mesela hep Hazine ve Maliye Bakanı işte Körfez'e gidiyor. Yabancı yatırımcılarla bu. Şimdi galiba Londra'ya gidecekmiş, öyle duyduk vesaire vesaire. Ya hep işin bu kısmı. Mesela gıda fiyatları, yani yazın ortasında ucuzlamadı. İnsanlar alamıyor. Mesela gıda fiyatlarına ilişkin bir yol haritası ne olacak?
Kiralar, yani %25 kısıtlaması hiçbir işe yaramadı. Bunu biliyoruz. Ya mesela bu konuları halkı doğrudan böyle ilgilendiren hep yatırımcılar, işte Körfez, hep böyle görüyoruz ama hani gıda ve kira en azından hani bu iki başlığı böyle masaya alıp bunu bu konuda bir halka bir açıklama yapılsa, bir çalışma yapılsa neden bunun üstüne gitmiyorlar? En yakıcı iki başlık çünkü şu anda vatandaş.
Çünkü en geniş kitleyi o iki konu ilgilendiriyor ki. Yani bir ortalama çalışanın bütçesindeki en büyük yük gıda ve kiradır. Hani arabası varsa da arabayı, yani benzin fiyatını arabayı çıkarmaz, yürür, bisiklete biner, otobüsle gider. Hadi o benzin zammından etkilenmez ama kiradan ve gıdadan kaçış yok. Onun için ve bunun,
Yani yatırımcılar vesaire ama hani bu konulara niye değinilmiyor onu merak ediyorum.
çünkü <laughs> kısa vadede bunların çözümü yok. Bir de şöyle bir şey var. Yani siz de bir gıda üreticisi olsanız, önüm kesildi mi yayın? Yok, devam et.
Hayır.
Ha, tamam, dondunuz bir anda. Yani bir kere bunun kabul edilir tarafı yok. Biz Sahra Çölü'nün ortasında bir ülke değiliz. Yani bizim topraklarımız verimli, suyumuz var, tarlamız var ama bir kere enflasyonda en önemli şey beklentidir. Beklenti şudur: ev sahibi de olsanız, bir makarna üretip satan bir firma da olsanız, yani ben önümüzdeki ay nasıl yaşayacağım?
Evet.
Çünkü kirayla yaşıyorum. Kira gelir, enflasyon bu kadar yüksek. Konuşan herkes bunlar daha, Daron Acemoğlu bile bunlar daha iyi günler diyorsa ben kiraya zam yapmalıyım.
Evet.
Sattığım makarnaya zam yapmalıyım. Sokaktaki adam cebindeki parayla, zaten Türkiye'nin derdi o, onu da söylüyor Acemoğlu. Bankaya yatıran parasını değeri kayboluyor. Çünkü faiz düşük, enflasyon yüksek. Ben enayi miyim cebimdeki 10 bin lirayı götüreyim, bir sene faize yatırayım, seneye %30 zam alayım, faiz gelirim olsun. Ne olur? 13 bin liram olur. Ama bugün 10 bin liraya alacağım mal o 20 bin lira olacak. Ben havamı alacağım. Bugün aldığımı bir sene sonra alamayacaksam ne yaparım? Giderim bugünden alırım.
Yani hep o örneği veriyorum. Param varsa araba alırım.
Evet.
Param yoksa sıvı yağ alırım. Daha az param varsa un alırım. Bankaya yatırmaktan daha karlı. Bu ne yapıyor? Gidip de un alırsam, sıvı yağ alırsam bu da talep enflasyonu demektir. Sizin de dükkanınız olsa, marketiniz olsa lan ona koyuyorum sıvı yağı, kapış kapış gidiyor. 12 yapıyorum, kapış kapış gidiyor. 15 yapıyorum, gidiyor. Değil mi? İşte bu da talep enflasyonunu yaratıyor. Rafa koyduğum her şeyi millet kapışıyor çünkü sıvı yağ bile Türk parası o kadar değersiz ki yatırım aracı olmuş.
Evet, evet, doğru. Tuvalet kağıdı da öyle hatta.
Ya tuvalet kağıdı. Bugün alsam kârdayım bankaya para yatıracağıma.
Borsa.
Eve cebimdeki parayla ne alırsam, dolar da alsam kârdayım. Tuvalet kağıdı alsa da şeydeyim, kârdayım. Bu kadar net.